Arkadaşlar hepinize merhaba. Neyse tamam, bir şey olmaz. <laughs> Anneanne arkadan gözüküyorsun. <laughs> Göstermedim diye. Ojelerim çok tatlı olmamış mı? Bugün ayakkabı almaya bir AVM'ye gidiyormuşuz. Çınarlar da top havuzunda oynayacak. Annem gördüm. Şimdi F blok bizim blok. Şimdi siteden çıkıyoruz. İnşallah sığacağız arabaya, bir dakika.
Arkadaşlar şu an devam edelim.
Bekleyin.
İki kamera.
Çınar da kendine video çekiyor. Bu benim telefonum.
Bu da anne.
Bakın.
İki kamera.
Çınar da kendine çekiyor videoyu.
O da top havuzu çekiyor.
O da top havuzu çekecek. Ben ay vlog çekeceğim. Ay çok güzel. Oh, korktum telefonda.
Gel! Anne! Anne!
Şimdi otoparktayız. Ben otoparktan çıkınca... Ay, Doruk bağırmayın bir.
Diğer tarafa nasıl çevireceğiz? Ha?
Nasıl?
Diğer kamera.
Ay arkadaşlar işte şimdi ya bir susun, video çekiyorum.
Ha, onu biliyorum. Yapamıyorum.
Şimdi otoparktayız. Çınar da kendi kendine konuşuyor. Benim önümde, o ön koltukta o da. Aa, anneannemler. Ne yapıyorsunuz?
Şeyden yapıyorum.
Aa, ben camımı açtım.
Allah!
Araba, ah.
Karşıdan araba geldi.
Araba geldi karşıdan.
Az kalsın çarpıyordu.
Çarpıyorduk ay. Şimdi ben <laughs> şimdi ben ne ya? Şimdi çıkacağız. Ben AVM'ye gidince tekrar başlatacağım videoyu. Ojelerin rengi çok tatlı. Turkuaz, turkuaz rengini çok seviyorum. Baş parmağım. Ah, yağmur yağıyor. Bir dakika.
Ay baksana ne güzel olmuş şunun şey, gördün mü?
Yağmur yağıyormuş.
Minik minik. Ay millet nasıl koyuyor?
Nerede?
Dur bakayım, öne doğru mu koyuyor, arkaya doğru mu?
Ben niye görmedim ya? Ne dediklerini anlamadım ama neyse.
Şey,
Arkadaşlar bugün bir kendi kendime bir vlog çekeceğim.
öne doğru mu, arkaya doğru? <laughs> Ya niye göremiyorum ya saksıları?
<laughs> Annem de saksılara bakmaya çalışıyor.
Herkesin yaptığı saksılara bakıyorum.
O bizi eve de domates, biber falan fidesi aldık. Onun da videosunu çekeriz.
Aa, onları niye çekmedik ya? Of, keşke çekseydik.
Onun da videosunu çekeriz, Ekim videosunu. Bayağıdır video atamıyoruz.
Eksik ki.
Nedeni <laughs> benim derslerim bu aralar yoğun.
Takip etmiyorsun.
Yani ben video kendi adıma çekemememin nedeni bu.
Oğlum şu aynamı bir göreyim Çınar.
Araba Çınar.
Burada saksı.
Annemlerin falan video çekememe nedeni de gerçi onların bir video çekememe nedeni yok.
Ha, buradan çıkmadı.
Sanırım Ramazan ayındayız.
Evet. <laughs> Onun için.
Ben bugün oruç tutmadım.
Ama aa, burası açılmış.
Dün tuttum ama bugün tutmadım. İftarda da belki ama dur olmaz. Yemek videosu olmaz.
Anne, nereye gidiyoruz?
Çünkü hani siz de acıkırsınız.
Ha,
Benim böyle oruç tuttuğumda böyle videolar izlediğimde çok fena karnım acıkıyor.
Tam yoluna mı? Anne, tam yoluna mı gidiyoruz buradan?
O yüzden asla böyle bir şey yapmayacağım.
evet.
Arkadan bizim evler gözüküyor.
Ama buradan mı
Neyse o zaman şimdi durduruyorum videoyu. Orada görüşürüz gittiğimiz yerde. Bu arada ben şey düşünmeye başladım. Hani bazı kişiler benim videolarımı daha çok seviyor, böyle vlog gibi. Bazıları da annemin videolarını falan daha çok seviyor. Hani kardeşlerimle ilgili olanları, Çınar'ın çektiklerini falan.
Kim o?
O yüzden aklıma şey geldi.
Video.
Abi çekiyor.
Hani onlar biraz konu bulsun, ben biraz konu bulurum. İkisini de paylaşırız ve ortak bir kanal haline getiririz. Çünkü ben daha çok genç şeyler çekmeyi seviyorum.
Ama konuşmuyordu.
Onlarsa top havuzu, oyun temalı şeyler seviyorlar.
Oyun. Ya ama konuşmuyordu. Oyun ben.
Ablam konuştuğu için.
Çok tatlı. <laughs> Doruk, çok mu tatlısın?
Ne?
Oy, toşunu o.
Ay ben de anladım.
Granny'miz ne yapıyor?
Ne?
Granny küstü. <laughs> Granny oruç.
Granny oruç. Granny. Oruç tutan Granny. Muhteşem.
Granny, Çınar'ın videosu Granny geçti diye küsmüş size. <laughs>
<laughs> Neyse oraya gidince ben de şimdiden 4 dakika geçmiş. Ve benim depom az. O yüzden oraya gittiğimizde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir şey yapma. Anne tam bağırırken açtım videoyu. Neyse bir şey söylemeyi unuttum.
Granny diyordu.
Şu şeyler, ben böyle çantalara aşığım. Sizin böyle çantaları alabileceğim bir yer var mı biliyor musunuz? Hani böyle boyundan asmalı. Benim telefonum bu çantaya sığmıyor. Hani çanta aldım ama bu da yırtık. Bakın şu ucu yırtık. İnşallah kopmaz. Çınar ne yapıyorsun? O da ayrı video çekiyor orada kendi kendine, bakar mısınız? Merhaba da.
Merhaba.
Benim videomu çektim.
Sen de de.
Merhaba. Allah'ım ya. Bu çantaları çok seviyorum.
Allah
Nereden, yani bu çantalardan alanlar varsa eğer nereden aldığınızı bana söylerseniz çok sevinirim.
Allah Ekber.
Gerçekten ihtiyacım var çünkü.
Söylemeyin, söylemeyin.
Eyüp Sultan'da.
<laughs>
Eyüp Sultan'dan aldık da orada şu an yoktur bence.
Eminönü.
Neyse arkadaşlar orada görüşürüz.
Eminönü.
Arkadaşlar kolyelerimin ikisi de koptu. Yani biri koptu, biri paslandı. O kadar şanslıyım ki inanamazsınız yani.
Baba
Şimdi artık küpelere devam ediyorum. Böyle bakın fili bir küpem var. Çok tatlı. Çok tatlı. Biz bunu ilk fil zannetmemiştik. Neyse. Ay çok konuşuyorum ben ya. Bay bay. <laughs> Bir dakika yani. Siz büyük ihtimalle fark etmeyeceksiniz. Biz şu an arabadayız.
Anne.
Size ya of ne güzel oluyor.
Bak ters çekmişim.
Siz çok şanslısınız bence. Çünkü biz durdurup açtığımızda direkt geçiş gibi oluyor. Of. Biz burada bir saat arabada kalacağız şimdi. Bay bay.
Buraları çeke.
Yani bekleyin.
Anne burayı.
Arkadaşlar şimdi Atlas Park'a geldik. Ben bir saat falan dedim ama öyle değilmiş. Ben uzak bir yere gidiyoruz zannetmiştim.
Anne.
Şimdi Atlas Park'ın otoparkına giriyoruz.
Anne.
Doruk bağırıyor gene.
Geldik. Kamerayı burası mı?
Ben kendim şey yapacağım birazdan.
İki kamera. Irmak'ın telefonunu görüyorsunuz.
Ya öf Çınar bırak ya. Şimdi girdiğimizde ben devam edeceğim. Yani kendim çekeceğim ama büyük ihtimalle onlara falan da konuşmaları duyulacak maalesef.
Biz şimdi geldik.
<laughs> Maalesef. Neyse.
Ben içeri Büyüyünce çekmeye devam edeceğim.
İçeri girdiğimde çekmeye başlayacağım. Şimdi durduruyorum. Devam ettireceğim birazdan herhalde. Bye. Bye ne ya? Bir dakika. Bir dakika bile değil.
Irmak uyumuş lan.
Yoruldum.
Uyumuş mu?
Uyumadım be.
Uyuyakalmış.
Video çekiyorum.
Bakın.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Çok karanlık ve titriyorum.
Irmak şu an seni çekiyorum.
Bana ne? Anneannemle omzuna yat.
Irmak'ın tripleri. Sen yağmur yağıyor dışarıda.
Otoparktayız ama daha park edemedim. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Arkadaşlar şimdi geldik. Ah, araba. Şimdi geldik, içeri giriyoruz. Size bunu da göstermek istedim. Çınar bir gider misin? O da kendi videosunu çekiyor kendi kendine.
Nerede indiğimize bakın da.
Şimdi büyük ihtimalle alışveriş ilk değil mi? İlk alışveriş. Sonra ayakkabı falan alacağız bana. Onların ayrı ayrı videosunu çekeceğim. Vlog onların dışında olacak. Şimdi
Ay çocuğuma bir şey oldu.
şey yapıyorum.
Sopa düştü. Sopa düştü.
Sopası düştü video çekme derdine. Al canavar.
Çok tatlıyım.
Değilsin.
Ama
Burası mi? Burası mi?
Hastamız mı?
o benden daha tatlı.
Sen tatlı değilsin.
Irmak.
Irmak. Ay. Irmak.
Dın.
Irmak.
Arkadaşlar yerim bitti. Yani bitti demeyeyim de az kaldı. Şimdi o yerim bitince ben bunu videoyu anneme gönderip sileceğim.
Bunlar iyi mi geldi?
Çünkü benim telefonumda hafıza şeyi 1 terabayt mı bilmiyorum ama az geliyor bana. Yani şu an dakikası 14.57 ama benim çektiğim dakika 8 dakika 10 dakika falan filan işte. Şimdi şeyden çıkıyoruz, yürüyen merdivenden çıkıyoruz. Şimdi ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Nereye gidersek sizinle birlikte çekeceğim. O zaman ben videoyu tekrar durduruyorum. Bay bay, bekleyin. Yani ne yapıyorsun? Arkadaşlar onlar şimdi şeye gitti. Yarış arabasına gitti. Oyun videosunu çekmeye gitti. Ben de annemle ayakkabı almaya gidiyoruz. Anne ayakkabı almaya gidiyoruz.
Ayakkabı alıyoruz ama kendime almıyorum yine her zamanki gibi.
İngiliz onda bir şey var mı?
Irmak alıyorum.
Bana ve anneanneme alacak.
Ay çok yakından çekiyorsun beni, çirkin göstertiriyorsun ya. Aşk olsun.
Ayakkabılar almaya gidiyoruz. Ama
Irmak senin yanında ben çok çirkin çıktım, farkında mısın ya?
öyle.
Sen daha güzel.
Arkadaşlar ayakkabı videosunu dediğim gibi ayrı çekeceğim.
Yani bugün bir gün ben çok uyudum da biraz sersem gibiyim sanırsam.
Vlog'tan ayrı çekeceğim. Alarm çalıyor, Vodafone alarmı. Evet arkadaşlar dediğim gibi şimdi ayakkabı almaya gidiyoruz. Ayakkabıcıya girdiğimiz an başka bir videoya başlayacağım. O yüzden şimdi kapatsam mı kapatmayayım. Bence biraz daha Hayır, bu video bu kadar olmayacak.
Bu video bu kadar mı olsun acaba? 10 dakikalık video işte. Öbürünü başka videoda yaparsın.
Evet öyle yapacağım zaten. Ama şimdi biraz daha vakit geçirmek istiyorum çünkü çok konuştum.
Ay uçan balonları çeksene.
Ama orada onlar artık çok küçük işi. Biz genç videosu çekiyoruz, tamam mı çocuk?
Genç, genç işi.
Genç. Ya tipine bakar mısın?
Genç işi. <laughs> Ay ama Flo'ya başka şey de yapıyoruz şimdi.
Evet öyle yapacağım.
Başka video.
Ha. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videoda bu kadardı. Şimdi çekeceğimiz ayakkabı videosunu da izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Ve en önemlisi abone olmayı. <laughs>
Bay bay.